Abla böreğin altı yanmış. Akşama Nur Hanım'ın eltisi gelecek iftara. Mari şimdi ne yapacağım kız?
Burası neden yanık kokuyor? Böreği mi yaktınız yoksa siz?
Nur Hanım, siz mi geldiniz yoksa? Fark edemedim de. Yardımcım böreği yakmış, onunla uğraşıyorum.
Allah sizin cezanızı versin. Kaybol git, gözüm görmesin seni çırpı bacak. Sana güvenmiştim biliyor musun ben? Eltime karşı yüzümü kara çıkarmaz demiştim. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Sizi mahcup etmeye hiç ama hiç niyetim yok. Ve sunumum spagetti de Monica olacak.
Menüde ne var acaba?
Vallahi çok fena şeyler yapmış diyorlar.
Görümcem diye demiyorum ama çok güzel yemek yapar.
Öyle bırak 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 bırak. Palavra bırak. Börek yiyip teraviye gideceğiz de haydi ya. Wow, kimler gelmiş. Afiyet olsun. Afiyet şeker olsun. Canım eltim Ramazan'ın ilk gününde bize geldiği için ben de kendisinin en çok sevdiği çıngırak soslu makarnadan yaptım. Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Darling, eltimin elinden hiçbir şey gelmez canım. Geçen beni çağırdı, su böreği yapacağım dedi. Suyun içine hamuru koymuş.
Yani alışık olduğunuz bir menü.